Her şey üç katına çıkmış. Ben ameliyat oldum.
Evet.
Altı ay sonra çıktım. Her şey üç katına çıkmış.
O vaziyette yani.
O vaziyette. Hı hı. Yani ben dahi fiyatları bilmiyorum. Şimdi çalışanlar biliyor.
O vaziyette. O, o kadar hızlı.
Sanki uzaydan gelmiş gibiyiz. Burada yaşamıyormuşuz gibi.
Hissediyorsun. Evet.
Yani ümidimiz vallahi gitmeleri, başka çaremiz yok.
Peki beraber götüreceğiz.
İnşallah ama biraz
Demokrasiyle sandıkta gidip oylarınızı kullanacaksınız, halledeceğiz.
yani böyle de düzgün bir aday çıkmazsa biraz zor gibi başkanım, onu söyleyeyim.
Düzgün aday derken?
Kılıçdaroğlu'nu korsanız biraz zor bu iş. Açık açık.
Evet. Evet.
O olursa biraz zor bu iş.
Anladım. Anladım.
Çünkü hiç olacak gibi gözükmüyor yani. Siz de biliyorsunuzdur bunu.
Anladım.
Ama illa da Kılıçdaroğlu olursa yani gidip oy bile kullanmam açık açık.
Yapmayın ya, öyle öyle yapmayın.
Ya ne diye gidip oy vermediğim insana oy vereyim?
Öyle yap. Öyle yapmayın. Ha, o ayrı da yapmayın.
Bugüne kadar bu iktidarı kim ayakta tuttu?
Oy kullanın.
Meral Hanım biliyorsunuz yani.
Anladım.
Yani bir muhalefet, C H P'nin muhalefeti sıfır.
Kesin C H P'li.
Değilim.
Değil mi? C H P'liler böyle yapıyor çünkü seçmen olarak da.
Değilim. Ben, ben eskiden M H P'liydim.
Ha. Ee, şu anda.
Tabi bebelikten yetiştik biz.
Şu anda.
Şu anda iki seçimdir size veriyorum. Bu seçimde işte yine size vereceğim.
Ay.
Ama ortak aday çıkarsa hiç gitmem yani.
Adın ne senin?
İsmail.
İsmail kardeşim.
Resmini çeksene.
Geleyim oraya da. Yok.
Yok yok, siz gelmeyin.
Gel buraya. Yok, geçecek yer yokmuş. Gel bakayım.
Yok, ben gelirim.
Ya da şöyle durayım, böyle çeksinler. Gel bakayım.
Açık açık söylüyorum yani.
Anladım.
Telefon yanında değil mi?
Yani hiç efendim?
İyi bal vardır. Bal yetiştirir abimiz bak söylemiyor ama aynı zamanda
Yani doğru, bir yerimiz var işte, orada gidip kendi günümüzü geçireceğiz.
Gel gel gel. Şimdi bana bak.
Çeksene telefondan.
Şimdi adam şey kardeş olunca, adam kardeş çıkınca gelin oldun doğal olarak. Korkutucu bir kardeş tipi.
Yok, korkutucu değil, ben doğruyu söylüyorum ama.
Ya itirazım yok. Doğru konuşur. Çok güzel bir şey. Nerelisin?
Malatya.
Anlat sen.
Ben de mal eşi oluyorum.
Bizim
Hayır, sen nerelisin?
Ha, benim kendi Bilecik Bozüyük.
ilçe bak, bizim ilçeden eskiden de M H P kuvvetliydi.
Anladım.
Ama şu an hep AK Parti olmuş.
İnşallah siz alırsınız. Bir oh deriz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hep her şeyim, gönlümüz sizden yana.
Kaç doğumlusun?
altmış üç.
Oo, tam kardeşimmişsin. Tam kardeşimmişsin. Çok memnun oldum.
altmış üç.